Anne yatmamışsın yine.
Hoş geldin oğlum. Yemeğin hazır. Hadi ellerini yıka otur hemen.
Ah be Meryem Sultan.
Bak oğlum aç aç yatılmaz. Açın üstüne 9 yorgan örtmüşler. Yine de üşüyorum demiş.
Öyle mi demiş? Ver bakayım bir yanak.
<laughs> Dur hemen sulandırma. Otur. Fatih bak ne diyeceğim. Beyza söyledi. Bugün gittiğiniz evde bir şeyler olmuş. Ne oldu oğlum?
Evet. Evet anne.
Ben aslında en çok Nergis'e üzüldüm. Terastaydım akşamüstü, tesadüfen gördüm. Arabadan bir inişi vardı. Yani adım atmaya mecali yoktu kızcağızın vallahi ya. Yüreğim parçalandı. Baba mı? Baba işte. Şu insan çok tuhaf bir mahluk. Yıllarca aynı çatı altında yaşa. Sonra içinden hiç tanımadığın biri çıksın. Neyse. Hadi sen ye, afiyet olsun.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Bundan sonrası bizde komiserim.
Bu da görev yazısı.
Anlaşıldı beyler.
Ayrılmadan önce bize aktaracağınız bilgiler olmalı.
Pek yok aslında. Biz de yeni gelmiştik. Size kolay gelsin.
Sağ ol.
Toparlanın beyler, gidiyoruz.
Emredersiniz amirim.
Emniyet makamlarına gerekli bilgiler verildi arkadaşlar. Soruşturmanın gizliliği açısından daha fazlasını açıklamak kurum olarak yetkimizi aşar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bir saate kadar basın toplantısı düzenlenecek ve fotoğraflar tarafınıza dağıtılacak. Hepinize teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Sağ olun. Teşekkürler.
Evet sayın seyirciler, şu an gördüğünüz üzere tam olarak burada titizlikle süren bir çalışma var.
Derin Gündem programından herkese merhaba. Ben Nergis Emiroğlu. Esenler'de Nükleer Araştırma Merkezi'nin bahçesinde
Akıncı ve beraberindeki bir kişi tarafından arkamda görmüş olduğunuz bu kamyonet bırakıldı.
Polis ekiplerinin kurumun güvenlik kameralarından tespit ettiği görüntüler üzerinde çalışmalarını titizlikle sürdürdükleri bilgisine ulaştık.
Akıncı ve beraberindeki kişinin kamyoneti nereden ve nasıl ele geçirdiği hala bilinmiyor.
Nükleer Araştırma Merkezi yetkilisinden almış olduğumuz bir bilgiye göre ise görüntülerde Akıncı ve beraberindeki kişi arkamda görmüş olduğunuz noktaya park ettikten sonra olay yerinden hızla uzaklaştıkları görülüyor.
Sayın seyirciler, şu anda gördüğünüz gibi tam donanımlı kurum personeli araç çevresinde gerekli tedbirleri alarak uranyumu güvenli bir şekilde binaya naklediyorlar. Gelelim dün geceye. Kamyonetin biraz gizemli bir şekilde gece buraya ulaşması çevredeki bazı sakinlerin dikkatini çekti.
Sarı bana yakışmıyor sanki, değil mi? Sanki biraz yaşlı gösteriyor ha?
Yok be. Açmış seni. Karizmana karizma katmış.
Akıncı ve beraberindeki kişinin nereden ve nasıl ele geçirdikleri hakkında bir bilgimiz yok.
Kamyoneti
Bildiğimiz tek şey, yani daha doğrusu tahmin ettiğimiz, Akıncı'nın İstanbul'u büyük bir nükleer felaketten kurtardığı ve bu tehlikeli maddeyi güvenli ellere teslim ettiği. Şimdilik bu kadar. Gelişmelerle yine karşınızda olacağız. Oldu mu? Tamam, sen şimdi şunu al, Beste ile birlikte bunu siteye yükleyin.
Tamam.
Tamam, hadi görüşürüz.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.